Şeyimizde.
Çalıştıracak.
Çünkü yemekle gelen ne içeride yemek bulunsun.
Lambada ses.
Çekebilirsin. 12 sene evveli buraya bir yol üstüne su gettim. Çeşme kurduk. Çift oluklu bir çeşme kurduk. Arazisi 3 dekar. 3 dekarın içi yol yaptıktan sonra içine mescit yaptık. İki tane, bir erkeklere bir hanımlara. Bir oturma yeri yaptık, bir erkeklere bir hanımlara yaptım. Bir tuvalet yaptık yol üstünde. Şimdi ise ekiyon, fasulye, aklına ne geldiyse soğan, ıspanak, marul, misir, patates, ne istersen var. Bunların hepsi gelen geçen bütün Müslüman, hep bütün vatandaşlarımıza helaldir. Ben burada sadece işçiyim, benim değil. Burası umumum. Burada satılık bir şey yok. Her şey serbesttir. İsteyen istediği şekilde koparabilir. Koparıyor. Gelen giden eksik değil. Allah geleni gideni eksik etmesin. Ben bir hayır için burayı Allah rızası için yaptım.
Peki vatandaşlar böyle hani ücretsiz olduğunu görünce sebzelerin, meyvelerin ne diyor sana?
Allah razı olsun diyorlar. Allah razı olsun. Bir de ona ihtiyacımız var zaten. Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Allah devlete zeval vermesin. Devlet aylığımızı veriyor. Ben de buraya harcıyorum. Velhasılı hiçbir kimsenin bir şey diyecek durumu yok. Kendim yapıyorum, kendim helal ediyorum.
Aman hacı abi.
Abi, ha. Herkes yiyeceği kadar koparsın. Ama bir iki kişi toparladı, bitirdi mi öteki gelen boş çıkar.
Abi bak. Güzel çıksın.
Evet.
Ali amcanın buraya ekiyor yani, ücretsiz topluyoruz, Allah razı olsun. Suluyor, ediyor. Bize pul istemeden topluyoruz yani yiyecek kadar. Göğe alıyoruz bir iki tane, yolumuza devam <laughs> ediyoruz.
Yine mi çekiyor?
Bir şey olmaz.
Hadi yürü çekin.
Evet.
Ali amcamızdan Allah razı olsun. Buraya geliyoruz, marul, maydanoz, yani her türlü şeyinden ücretsiz alabiliyoruz yani. Allah bin kere razı olsun. Mescidi var, namaz kılıyoruz. Suyu var, suyundan içiyoruz. Yani burada bir insanlar ne bileyim her gelenden çok memnun yani. Allah razı olsun kendisinden.
Ona. Mescitleri de fotoğraf alabilirsin.
Fotoğraf mı çekiyor abi?